Temsil Eğitim ve Kültür Derneği, bugünün eğitim ve kültür sorunlarına çözüm sunmak, topluma nitelikli bireyler kazandırmak gayesiyle bir grup eğitim gönüllüsü tarafından kuruldu. Bu amaçla yetişkin kadın ve erkek bireyler için sosyal ve kültürel alanda seminerler, okuma grupları, çalıştaylar, paneller ve çalışma grupları düzenliyor. Genç, çocuk ve okul öncesi gruplar için destekleyici eğitim modelleri geliştiriyor. Başarılı öğrencilere karşılıksız burslar veriyor. Dayanışma ruhunu önceleyerek yardıma muhtaç bireylere destekte bulunuyor. Din eğitimi alanında çalışanlara mesleki gelişim kursları tertip ediyor ve bireylerin özgün ve nitelikli çalışmalar yürütebilmeleri için pratik eğitim modelleri geliştiriyor. Eğitim ve kültür alanında çalışan kurum ve kuruluşlarla ortak çalışmalar yürütüyor. Önce temsil, temsilder.